Her yanımız teröristlerle sarılı. Bugün dost bildiklerimizin terörist olduğu ortaya çıkabilir yarın. Sahi bizim ülkemizde kaç terörist vardır acaba? Peki dünyada kaç terörist var? Baktım, Birleşmiş Milletler iki bin on altıda dünyada otuz bin kadar terörist olduğunu açıklamış. Yine o iki bin on altı yılında Türkiye'de silahlı örgüt suçlarına ilişkin T C K'nın üç yüz on dördüncü maddesine göre haklarında soruşturma yapılmış yüz elli beş bini aşkın insan ve mahkum edilmiş yaklaşık beş bin kişi vardı. Ülkemizde bu suçtan iki bin dokuz iki bin on altı yılları arasında hüküm giyenlerin sayısı kırk bine yaklaşıyor. E dünyada otuz bin, Türkiye'de kırk bin. Bu konuyu araştıranlar Türkiye'de terörist olarak suçlananların sayısının üç milyonu bulduğunu söylüyor. Dünyadaki terörist sayısının kat be kat fazlası Türkiye'de mi yani? Artık hoşumuza gitmeyen, kendimiz için tehdit olarak gördüğümüz herkese terörist demeyi bırakalım. Yoksa dünyada böyle garip bir duruma düşeriz.